Allah'ım beni böyle sınama. Böyle sınama.
Sen nasıl yaparsın ya bunu?
Babanın gerçek katilini bulmaya çalışıyorum.
Benim babamın katili bulundu, tamam mı? Sen onu kurtarmaya çalışıyorsun şu anda.
Babanın suçsuzluğu ispatlanacak. Herkes bilecek onun suçsuz olduğunu.
Sen böyle bir şey nasıl düşünürsün ya? Hele sen bu durumdayken ben senin nasıl karşında olabilirim? Yağmur, biz düşman değiliz biliyorsun değil mi?
Yapma Suna. Çocukları için günah işlemeyi göze almayan bir anne, anne değildir bence.
Vakit geldi demek.
Bir Annenin Günahı yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.